Selamun Aleyküm. Kanatlı Kümesim YouTube kanalımdan herkese merhaba. Evet arkadaşlar, salma kafes yapımına başladım. Bu kafesimizin ön yüzü. Şu da kafesimizin arka yüzü. Yani içten bakıldığında arka tarafı olacak. Durum şu anlık bu. Aralarını da atmaya çalışacağım. Yani tek başıma olduğum için çekip de yani arada arada çekeceğim. Çünkü zor gerçekten. Tek başına hem çekip hem şey yapmak zor oluyor. Yavrularımız hala dışarıda son durum. Bunlar da daha kendiliğinden geldiler. Susamışlar galiba. Sebzelerin arasından. Ben de gelmişken kapılarını kapattım. Evet, salma kafesimizin yapımına başladık. Allah'a şükürler olsun. Yani yarın, yarın, yarın bugün, yarın bugün derken gelip geçip gidiyordu. Artık başladık. Size böyle küçük küçük part part atacağım. Sonraki partta görüşmek üzere. Evet, son olarak bu şekilde altlarının gerilerini attım. Yani bayağı yüksek bir şey de oldu bu. <laughs> Arkadaşlar ben küçük bir şey sanıyordum ama yani içine girdiğimde falan. Bakın burası iki metre. He, doğru, onu açıklayacaktım. Ee, metresini bir önceki videoda vermedim. Başlangıç videomda. Şimdi vereyim. Arkadaşlar şu ön yüksekliği aşağıda on santim çıkıntısı var yere gömülmek için. Çürümesi için falan, oraya çürüsün diye. Şu uç, aşağı uçtan bu uca iki yirmi arkadaşlar şurada. iki yirmi. Burası da aynı iki yirmi. Buradan buraya. Ee, şu şurası yanlaması da şöylemesine üç metre. Arkaya geçelim. Arka diklerimiz iki metre. yirmi santimlik bir e, saç payı bıraktım. Su payı yani arkaya gitsin. Eğimi arkaya verdim. Burası da aynı iki metre. Aslında çok basit. Arkası da üç. Şuraları da üç. Ee, şurasında şu uçtan şu uca bunlar. Bu sol yan, bu sağ yanımız. Şu an ben kapıdan tarafta duruyorum. Sol yanımızla sağ yanımızın uzunluğu ise iki kırk arkadaşlar. iki kırk yapmamamın sebebi de iki kırk yapmamın sebebi şuradan anlatayım. iki kırk yapmamın sebebi arkadaşlar buraya şurada yok ama U S B boyunda yapmayı düşündüm. Bir U S B tabağını tam kapladığımızda onlar bir yirmiye iki kırk olduğu için Öyle bir şey oldu. İki kırık yapmak istedim. Yani malzemeden tasarruf artık bayağı önemli. Yani sadece şu anda kaba inşaatına e, kaç tane gitti? on iki tane falan dilme gitti bütün. Bir sürü parça var ama parçalar tabi demir gibi eklenip de kullanılmıyor maalesef. O yüzden tahta işi biraz e, şeymiş açıkçası. Şu an yamuk duruyor ama atıldığında her şey düzleşecek. Evet, son durumumuz bu şekilde. Evet arkadaşlar, kafesimizin son durumu bu şekilde. Kapı iskeletini oluşturdum ama dilmeler yani bir demir gibi dümdüz olmadığı için böyle hafif boşluklar olabiliyor maalesef. Artık yapılacak çok bir şey kalmadı. Sadece üstüne iki tane daha atacağım. Ee, şeyi tutması için. Çatıyı tutması için iki tane daha atacağım. Şöyle. Üstüne iki tane attığımda U S B'si kaldı. Saçı ve önünün için tel. Bu arada buraya kapı yaptım. Bir de şuraya kapı yapacağım. Yani e, ileriki zamanlarda, şu an yapmam. Bu kapı bir metrelik olacak. İçine bir şey koymak istersem diye biraz bu kapıyı büyük yapmak istedim doğrusu. Son durumumuz bu şekilde. Artık sonuna geldik diyebiliriz. Çünkü e, U S B yok. Saç yok. Tel yok. Menteşe falan her şey sürgüsü var ama etrafını kapatamadığımız için böyle duracak. Sadece şu kenara alırım büyük bir ihtimalle, orta yerde durmaması için. Çünkü yani bayağı bir yer kapladı. Şurada az bir şey, iki metrelik alan kaldı. Bir de yoncaya suladığım için ayakları şey olmasın. Ya şu beyazlar da tam yumurtlayacak aksi gibi. Onların yerlerini değiştirmek istemiyorum ama neyse. İlerleyen zamanlarda görüşmek üzere.